Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir tarifle sizlerle birlikteyiz. Şimdi bizim burada biliyorsunuz hani Ege'de ottu, çöptü, şeydi çok yeniyor arkadaşlar, seviliyor. Bunlar benim geçen seneden kalan pırasalarım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi bunlardan birazcık keserek alacağım. Ben sökerek almıyorum arkadaşlar, çünkü dibinden tekrar çıkıyor. Keserek alacağım arkadaşlar. Pırasalı, kabaklı güzel bir pide içi yapacağız arkadaşlar. İnanılmaz lezzetli oluyor arkadaşlar. Ben kesinlikle tavsiye ediyorum denemenizi. Şöyle pırasaları kökünden değil de birazcık üstten kesiyorum arkadaşlar. Ben kış boyu böyle kullandım. Zaten aldığımı da kökünü şey yaparak kullanmadığım için yeniden çıkıyorlar arkadaşlar. Bir de şey var. Şimdi pırasalarda tohuma giden çok fazla. Geri kalanlarını yapacağım arkadaşlar. Onların tohum olduğu için eklemeyeceğim. Mesela bakın bu tohuma gitmemiş. Bunu keseceğim. Bu tarifi biz severek yiyoruz. Yani lezzetli olduğunu düşünüyorum. Damak lezzeti olarak uyanlar varsa mutlaka deneyebilir. Şöyle. 3 kök oldu. 4-5 kök oldu. Birkaç tane daha keselim. Şöyle tohuma gitmeyenlerden. Evet arkadaşlar, kabaklarımızı aldık. 2 tane. Şöyle soğanlarımı doğradım. Pırasalarımı temizledim. Bunları da doğrayacağım şimdi. Kabakları rendeleyeceğiz arkadaşlar. O önemli. Doğramıyoruz, rendeliyoruz. Pırasamızı ve soğanımızı ve dereotumuzu doğrayacağız. Ama kabaklarımızı rendeleyeceğiz arkadaşlar. Bir kabın içerisine alacağız. Sonrasında yine devam edeceğim akış olarak. Evet arkadaşlar, şimdi karışımımızı hazırladık. Ben bunu bir tur yıkadım. Yıkadığım için de şöyle süzdüm. Su kalmaması gerekiyor. Şimdi en püf noktaya gidiyoruz. Kabağı rendeledik arkadaşlar. Kabağımızı sıkacağız arkadaşlar. Bu arada ben 2 tane kabak koparmıştım. Fakat karışım için rendeleyince fark ettim. Bir tane yeterli. Diğerine gerek yok. Bunun suyunu iyice sıkıyoruz lavaboya arkadaşlar. Çünkü bu kabak durdukça sulanan bir şey. Su oranı yüksek bir gıda olduğu için. Evet. Evet, bu şekilde. Diğerlerini de ortada toplayayım.
Şimdi içerisine baharatlarını karıştıracağız. Neler koyacağım onu da paylaşacağım sizinle. Evet arkadaşlar, şimdi kekik, normal dağ kekiği. Şöyle göz kararı. Acı biber, bu kendi yaptığımız acı biber, pul biberimiz. Oldukça da acı. Zannediyorum içinde az kalmış. Evet. Şurada çok olanı vardı, ondan koyalım. İşte şöyle bakın. Biz acıyı seviyoruz arkadaşlar. O yüzden çok koyacağım. Kekimizi de koyduk. Tuz. Tuz zaten sulandıracaktır da. Tuzunu da koyduk. Ekstradan karabiber koyuyorum. Tamamdır. Bu da kendi kuruttuğum reyhanım arkadaşlar. Mor reyhan. Bundan bu şekilde mevsimde kurutuyorum ben. Yemeklerin içine koyuyorum. Tazesi de artık var. Ama tazeyi salatada seviyorum. Yemeklerin içinde tazeyi de böyle daha güzel oluyor. Evet. Mis gibi de kokuyor. Tamamdır. Şöyle elime ufak bir bıçak alayım. Şimdi şöyle geçen seneden kendi kuruttuğum küçük acı biberlerim var arkadaşlar. Ben bunları yemeklerin içine koyuyorum. Bunun içine de kesinlikle koyuyorum. Kuru biber lezzetli oluyor. Dediğim gibi biz acıyı sevdiğimiz için koyuyoruz. Siz koymasanız da olur. Damak lezzetinize göre daha tatlı olmasını isteyebilirsiniz. Ama zaten tatlı oranı fazla olduğu için acı biber rahatsız etmeyecektir. Yani bize etmiyor. <laughs> Öyle söyleyeyim. Şöyle sap kısımlarını ayırıp kırıyorum arkadaşlar. Bunu da koyalım yeter çünkü çok acı olacak. Çok acı olunca yerken tercih veriyoruz. Tamamdır. Şimdi bunu bir de üzerine tabii ki de olmazsa olmazımız zeytinyağımız. Ama önce şu kevgirli kapları alıp geri çevireceğiz. Artık suyu sızmıştır çünkü. Bolca zeytinyağı gezdiriyoruz arkadaşlar. Ve bir kaşık yardımıyla karıştıracağız. Böyle hava o kadar sıcak ki evin içi serin olmasına rağmen burada bile terledim.
Bugün termometreler 37 dereceyi gösteriyor burada arkadaşlar. Yakıcı çöl sıcakları gelmiş. Öyle söylüyor haberler. Şimdi benim dereotum yoktu. En son bunu içini hazırlayacağım. Pideciye götürecek eşim. Orada yaptıracak. En son bu dereotu sadece ekleyeceğiz bunu arkadaşlar. Dereotu ektim ama çıkmadı. O yüzden bahçemde yok. Hemen 2 dakika manavdan alarak ekleyeceğiz. Şöyle bir karışım elde ettik. Bundan yaklaşık kaç tane çıkar bilmiyorum. Kapalı değil, açık pide yaptıracağız. Açık pide daha güzel oluyor. Bilginiz olsun. Bu şekilde arkadaşlar. En son yapıldıktan sonra bir de yapılmış halde de yine göstereceğim. Evet arkadaşlar, pidelerimizin son hali bu şekilde. Kapalı değil, açık pide olarak yaptırıyorum dediğim gibi. Bakın ustamız da maşallah eli bayağı düzgün. Bu şekilde servise hazır.